Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. PES Yayınları TYT Matematik deneme çözümlerimize 12. yani son denememizde çözerek bu deneme setimizi tamamlamış oluyoruz. Dilerim bu deneme çözümleri hepiniz için faydalı olmuştur arkadaşlar. Birinci sorumuzda Sahra Çölü'nde pazartesi ile cuma günleri arasında aynı saatlerde ölçülen sıcaklık değerlerinin santigrat cinsinden değeri aşağıdaki termometrelerde gösterilmiş. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı en fazla olan gün hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada tek tek bunların farkına bulmaya çalışacağız. Birincide 53.7'den 11.9'u çıkartırsak buradan bir onluk aldığımızda 17'den 9 çıkardığımızda 8, 2'den 1 çıkardığımızda 1 olup 5'ten 1 çıkardığımızda 4 olacak. Yani 41.8'miş. Aynı şekilde ikincide ise buradan yine bir onluk alırsak burası 53 olurken burası oldu 13. 13'ten 4 çıkardık 9. Virgülümüzü koyalım. 3'ten 2 çıktığında 1, 5'ten 1 çıktığında 4 oldu. Yani 41.9, 41.8'i geçmiş oldu. Yani pazartesiyi elemiş olduk. Çarşamba gününe bakarsak arkadaşlar yine bir onluk alırsak burası 12 olacak. 12'den 5 çıktığında bu oldu 7. Şimdi 6'dan 5 çıkarttığımızda 1, 5'ten 1 çıkarttığımızda 4 olacak. Yani burası da 41,7 ile elendi. Burada çıkartma işlemimizi yaparsak 1 olacak. Buradan bir onluk alırsak 11'den 9 çıktığında 2 ve 5'ten de 1 çıktığında 4 olup burası 42,1 ile 41,9'u geçmiş oldu. 56.1'den de 14,2'yi çıkartırsak burası 55 olup 11'den 2'yi çıkarttığımızda 9, 5'ten 4 çıkarttık 1 ve burası 4 olduğuna göre arkadaşlar sorumuzun cevabı D şıkkı. İkinci sorumuzda birim kareli zeminde verilen beşgenin kenar uzunluklarının kaç tanesi birim cinsinden bir rasyonel sayıya eşit olur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buraya bakarsak burası 3 olup rasyonel. Aynı şekilde AB'yi incelediğimizde 4 olup bunun da rasyonel olduğunu görüyoruz. Şimdi CB'ye bakarsak 1'e 3'lük bir dik üçgen içinde olduğuna göre Pisagor yaptığımızda burası kök içinde 1'in karesi artı 3'ün karesinden kök 10 olacaktır ve bu irrasyonel bir sayıdır. Yani bunu elemiş olduk. DC uzunluğuna bakarsak 3, burası 4 birim olduğuna göre 3 4'ten hipotenüs 5 birim olup bu da rasyonel oldu. DE'ye bakarsak 2'ye 4 olurken dik kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katı olup bu da köklü bir ifade olduğuna göre irrasyonel olurken 3 tanesi rasyonel sayı olur. Üçüncü sorumuzda Ersan arkadaşlarından hediye olarak 2 yen, 3 rupi, 4 yuan ve 1 real almış. Kur değerleri tablodaki gibiyken Ersan'ın elinde kaç TL değerinde hediye edilmiş yabancı para bulunur diye sorulmuş. 2 tane yen için bunu 2 ile çarptığımızda buradaki meblağın 0,22 lira olduğunu, bir tane rupi 0,17 ise elinde 3 tane rupi olduğuna göre bunu 3 ile çarparsak burası da 0,51 olurken 4 tane yuan olduğu için bu sayıyı da 4 ile çarptığımızda arkadaşlar 4 kere 6 24 olup elde 2'miz var. 36'ya 2 eklersek 38. Elde 3'ü de buraya verirsek 4 artı 3'ten 7.84'te buradan para gelmiş olacak. Ve bir tane de real olduğuna göre burası da 2,17 olup şimdi bunların hepsini topladığımızda 3, 7, 7 daha 14, elde 1'i buraya verdik. 7, 8 daha 15, 1 daha 16 olup elde 1'imizi de verirsek 17 olacak ve elde 1'i buraya verirsek 9, 1 daha 10 olup toplam parası 10,74 olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuzda buradaki semboller sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere buradaki sarı üçgen sembolü kaç farklı değer alabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle en net olandan başlarsak sarı üçgenle yeşil üçgenin çarpımı sarı üçgense o halde buradaki yeşil olanın kesinlikle bir rakamı olduğunu biliyoruz. O halde yeşili bulduysak 7'den 6 çıkarırsak 1 olur. Dolayısıyla burası kesinlikle 6 olacak. Şimdi 4'ü bir sayıya böldüğümüzde o sayının kendisi olacaksa üçüncü karenin de 2'ye eşit olması gerekecek ki 4 bölü 2'den burası 2 sonucunu versin. Yani bunlar birbirinden farklı rakamlar olduğuna göre artık arkadaşlar bundan sonra üçgen sayısını bulmak istiyorsak üçgenle 1'in çarpımı zaten her zaman üçgeni verecek. Dolayısıyla buradan ilerlememiz gerekecek. Şimdi 3 sayısıyla 1'i toplayamayız çünkü kullandık. 2'yi toplayamayız çünkü kullandık. 3'ü topladığımızda burası 6 olurken 6'yı da kullanmıştık. Dolayısıyla bunu da kullanamayız. Fakat daire yerine 4 koyarsak 3 artı 4'ten sarı üçgenimiz 7 olabilir. Veya 3 artı 5'ten 8 olabilir. 3 artı 6'dan 9 olur fakat 6'yı kullanamayacağımız için üçgen sembolü yerine 7 veya 8 değerleri yani iki farklı değer gelmiş olur. Beşinci sorumuzda küçük ve ince cisimlerin kalınlığını ölçen bir alet verilmiş. Örneğin yeşile bakarsak 2,13 mm olarak verilmiş. Şimdi kırmızı ve mavi renkli cisimlerle aşağıdaki ölçümler yapılıyor. Arkadaşlar burada iki tane kırmızı bir tane mavi ölçülürken 2K artı 1M diyelim. Buradaki uzunluk 4,2 olarak verilmiş. İkincide ise 2 tane mavi ve 1 kırmızı var. 2M artı 1K diyelim. Burası 4,5 olurken yukarıda yapılan ölçümün sonucu kaç milimetredir diye sorulmuş. Yani bizden istenen 4 tane kırmızı artı 3 tane mavinin ne oldu? Şimdi arkadaşlar buradaki iki bilinmeyen iki denklemimizi alttakini eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak buradaki k'lar gidecek ve eksi 4 ile 1'i topladığımızda eksi 3 tane m'nin eksi 9 artı 4,2'den eksi 4,8'e eşit olduğunu, her iki tarafı da 3'e bölersek bir mavinin 1,6 metre olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi mavi yerine 1,6 koyduğumuzda arkadaşlar bu durumda 2 kırmızı eşittir 2,6 olurken bu durumda bir tane kırmızı da 1,3 olarak bulunmuş oldu.
Şimdi bizden 4 kırmızı artı 3 mavi isteniyordu. Kırmızı 1.3 olduğuna göre 4 çarpı 1.3 diyelim. Artı 3 tane 1.6 yani mavi dediğimizde burası 4,8 olup bu ikisinin çarpımı da 5.2 olacak ve bu iki sayının toplamı da 10'a eşit gelmiş olacak. Altıncı sorumuzda bir çokgenin kenar sayısı n içerisindeki doğal sayı a olmak üzere bu sembolün değeri a üzeri n yani içteki sayı üzeri kenar sayısı olarak yorumlanmış. Şimdi buradaki sayıların doğru sıralaması nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar buradaki x'in 2 üzeri 9'un 4 kenarlı olduğuna göre 4. kuvveti yani 2 üzeri 36'ya eşit olduğunu biliyoruz. Y'ye bakarsak 81 yani 3 üzeri 4'ün altıgen içinde olduğu için 6. kuvveti yani 3 üzeri 24 olacak. Z sayımız ise 625 5'in 4. kuvveti olurken bu da üçgen içinde olduğuna göre bunun da 3. kuvvetini alırsak burası da 5 üzeri 12'ye eşit olacak. Şimdi buradaki sayıların üstlerine bakarsak hepsinin en büyük ortak böleni 12 olduğu için arkadaşlar burası 5 üzeri 1'in 12. kuvveti. Bu 3 üzeri 2'nin 12. kuvveti, 2 üzeri 36'da 2 üzeri 3'ün 12. kuvveti olduğuna göre artık üstlerimiz birbiriyle aynı. O halde bu sayıları kıyaslayabilmek için parantezin içindeki sayıları kıyaslarsak 8, 9 ve 5 olurken en büyük sayımız 9 olup y değeri olacak. Daha sonra 8 ile x ve en küçük de 5 ile z'nin geldiğini görüyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olur. 7. sorumuzda üst üste konulmuş bir miktar özdeş karton verilmiş ve 15 tanesi ile şekil 1'de kalanları ise şekil 2'deki gibi üst üste konuyor. Arkadaşlar biz bir tanenin yüksekliğini bilmediğimiz için h demiş olursak 15 tanenin yüksekliği eşittir. Üslü sayı olarak ifade etmek istersek 4 yerine 2 üzeri 2, kök 2 yerine de 2 üzeri 1 bölü 2 dersek tabanlarımız eşitse üstleri toplayacağız ve burası 2 üzeri 5 bölü 2'ye eşit olacak. 2 üzeri 5 bölü 2 diyelim. Şimdi ikincide ise kaç tane olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. N tane h değeri de bunu da üslü sayı olarak ifade edersek 2 üzeri 9 bölü 2 olurken şimdi bize başlangıçtaki karton sayısı burada 15 tane burada n tane vardı. Dolayısıyla 15 artı n değeri sorulduğuna göre bu soruda amacımız n'ye gitmek olacak. Şimdi bu ikisini taraf tarafa bölersek buradaki h'ler giderken 15 bölü n değerimiz bunu aşağıya attığımızda 1 bölü 9 bölü 2 eksi 5 bölü 2'den 4 bölü 2 yani 2 üzeri 2 olurken bunu yerine de 4 diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak bunu sağlayan n değerimiz 60 olacak. Bizden 15 artı n değeri istendiğine göre 15 artı 60'tan cevabımız 75 olur. 8. sorumuzda bir A doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı 12A sayısının asal bölenlerinin toplamından 3 eksik olarak verilmiş. Arkadaşlar A sayısı diyelim, bir de 12A sayısı diyelim. Şimdi A sayısının biz asal bölenlerini bilmiyoruz. Fakat 12 sayısı 2 üzeri 2 çarpı 3 olduğu için arkadaşlar buradan kesinlikle 2 ve 3 asalları gelirken bir de A'lardan asal sayılarımız gelecek. Buna da A, B, C demiş olalım. Buradaki sayımız da aynı olduğu için bunun asal bölenleri de A, B, C olurken şimdi bunun asal bölenleri ikincinin asal bölenlerinden 3 eksik. Yani arkadaşlar bu durumda burada sadece 3'ün olmadığını biliyoruz. Yani A'nın içinde kesinlikle 2 değeri olacak ki burada da 2 var olsun ve asal bölenlerinin farkı sadece 3'e eşit olsun. Yani arkadaşlar A sayısının içinde kesinlikle 2 çarpanı olurken 3 çarpanının olmadığını biliyoruz. O halde hangileri daima doğrudur diye sorulduğuna göre A 2 ile daima bölünür. Yani bu doğru olacak. A sayısı 3 ile tam olarak bölünemeyeceğini, çünkü içinde 3 çarpanın olmadığını söylemiştik. Yani ikinci öncülümüz yanlış olurken A 6 ile tam bölünür denmiş. Bir sayının 6 ile bölünebilmesi için 2 ve 3 ile tam bölünmesi gerekirken 2'nin çarpan olarak var olduğunu fakat 3'ün olmadığını söylemiştik. Dolayısıyla 6 ile de kesinlikle bölünemeyeceğini bulmuş olursak cevabımız A şıkkı olur. 9. sorumuzda eşitsizliklerden hangisinin çözüm kümesine alınan herhangi iki elemanın arasındaki uzaklık en fazla 6'dır diye sorulmuş. Arkadaşlar A ile başlarsak aralarındaki uzaklığın en fazla olabilmesi için alabildiğimiz en büyük değer ile en küçük değerin arasındaki fark en fazladır. Buradaki en küçük değer eksi sonsuz olduğu için A şıkkını elemiş olduk. B'ye baktığımızda x eksi 2 3 ile eksi 3 arasında olurken buradan her tarafa 2 eklediğimizde 5 ile eksi 1 arasında olacak. Ve burada en büyük değerimiz 5, en küçük değerimiz eksi 1 olurken bunların arasındaki fark büyükten küçüğü çıkardığımızda 6'ya eşit olarak bulunmuş olur. 10. sorumuzda ABC pozitif tam sayı olmak üzere buradaki ifadenin bir tek sayı olduğu verilmiş. Arkadaşlar bunların hepsinde A ortak olduğuna göre öncelikle A ortak parantezine alırsak burası 1 artı B artı BC olurken biz bu çarpımın tek olduğunu biliyorsak buradaki A'nın tek, buranın da kesinlikle tek olması gerekecek. Şimdi 1 ile çift bir sayı toplarsak tek olur. Dolayısıyla B artı BC'nin bu durumda çift olduğunu, burayı da bir B ortak parantezine aldığımızda 1 artı C çarpımının çift olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar biz A'nın kesinlikle tek olduğunu biliyorduk. Bu durumda buradaki ifademiz bir çift sayıysa tekle tekin toplamı çift olacaktır. Yani B artı C'nin de kesinlikle tek olması gerekecek. O halde iki sayının toplamı tekse bunlardan biri çift biri tek olacak veya B tek olup C'nin çift olması gerekecek. Şimdi bu çarpımın da biz çift olduğunu biliyorsak B'nin tek olduğu durumda C çift demiştik. Çifte 1 eklersek bu da tek olacak ve tekle tekin çarpımı çift bir sayı vermeyecektir. Yani B sayımız tek olamazmış. O halde B'nin çift olduğu durumda teke 1 eklediğimizde burası çift olup çiftle çiftin çarpımı bize çifti verir. Yani arkadaşlar A sayımızın tek, B sayımızın çift, C'nin de tek olduğunu elde etmiş olduk. Bize hangisi tek sayıdır diye sorulduğuna göre A ile C'ye bakarsak tek ile tekin toplamı çift olacaktır. Bunu eledik. Çiftle tekin çarpımı çift olurken B de elendi. Tekle çiftin çarpımı çift olup C de elendi. D'ye bakarsak çift üzeri tek artı tekten. Burası da çift olup çift üzeri çift çift bir sayı olup D'yi de elersek tek üzeri çift artı tek. Tek bir sayı. Tabandaki sayımız pozitif tek tam sayı olduğuna göre tek bir sayının tüm kuvvetleri tek olarak bulunmuş olur. 11. sorumuzda eksi 3 ile eksi 2 arası 5 mavi nokta ile 6 parçaya bölünüyor. Arkadaşlar burası bir tam olup 6 parçaya bölündüğüne göre her bir parçanın aralığının 1 bölü 6 olduğunu, aynı şekilde buradaki bir tamı da 4 kırmızı nokta ile 5 parçaya ayırıyorsa her birinin 1 bölü 5'lik uzunlukta 1-2 arasını 3 yeşil nokta ile 4 parçaya ayrılıyorsa buradaki her bir biriminde aslında 1 bölü 4 birimlik uzunluk olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bize bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birbirine en yakın olan mavi ile kırmızı nokta arasındaki uzaklık, yani bunların arasındaki uzaklık istendiğine göre burada bir tane mavi, bir tane ise bu bölgeden bir noktamız mevcut ve biz buradaki her bir birimin 1 bölü 6, buradakinin ise 1 bölü 5 olduğunu, o halde bu ikisini toplarsak payda eşitlediğimizde 5 artı 6'dan 11 bölü 30'a eşit olduğunu elde etmiş oluruz. İkinciye bakarsak birbirine en uzak olan kırmızı ve yeşil nokta arasındaki uzaklık denmiş. En uzak olduğuna göre bu ikisinin arasındaki uzaklığa bakacağız. Arkadaşlar öncelikle burası zaten 2 tam. Artı diyelim burada elimizde 1, 2, 3, 4 tane kırmızı, yani 4 tane 1 bölü 5'lik parça. Artı burada ise 1, 2, 3 tane yeşil parçamız mevcut. Yani buraya da 3 çarpı 1 bölü 4 dediğimizde payda eşitlersek arkadaşlar burası 16 artı 15 31 bölü 20 olurken buna da 2 eklersek burası 1'den büyük, dolayısıyla 3'ten büyük olurken 3 birimden fazla olacak. 3'e bakarsak birbirine en yakın mavi ve yeşil nokta arasındaki uzaklık 3 birimden azdır denmiş. En yakın mavi ile yeşilimiz burası olurken arkadaşlar bunların arasında zaten burası 3 birim olurken bir de bunları eklediğimizde 3'ten az değil fazla olacaktır. Yani 3. öncülümüzü elemiş olursak cevabımız D şıkkı olur.
12. sorumuzda A kümesinin sırasıyla 2-3 elemanı KL alt kümeleri için K kesişim L kümesinin en büyük elemanı 3 olarak verilmiş ve bu ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar burada K ve L'nin hangi kümeler olup olamayacağını incelememiz gerekecek. Şimdi K ile L'nin bu verilende kesişimleri 1, 3 olurken en büyük eleman 3 olacak. Yani birinci kümemiz olabilir. İkinciye bakarsak bunların kesişimi ikisinde de sadece 3 olup en büyük eleman da bu durumda 3 oldu. Buraya bakarsak ikisinin kesişimi 3, 4 olurken bu kümedeki en büyük eleman 4 olduğu için üçüncüyü elersek cevabımız D şıkkı olur. 13. sorumuzda PQ önermelerinde bu önermeyi doğrulayan XY değerlerinin toplamı hangisi olamaz diye sorulmuş. Arkadaşlar buranın doğru olabilmesi için 1 ise 0 0'a denktir. Bu durumda P önermesinin doğru ve R önermesinin yanlış olması gerekecek. Şimdi P önermemiz doğruysa bunun yanlış olabilmesi için Q'nun yanlış olması gerek. Yani ikinci önermemiz yanlış olurken XY değerlerinin toplamı hangisi olamaz diye sorulmuş. P önermemizdeki 5'ten küçük doğal sayılarımız 0, 1, 2, 3, 4 ve buradaki sayımız 5'e eşit olduğu için 5 de olabilir. İkinciye bakarsak Q, Y büyüktür 4 ve Y rakam olarak verilmiş. Yani bu yanlışsa arkadaşlar Y değerimiz 4'ten küçük olan rakamlar olacak. Yani Q kümesindeki elemanlarımızda 0, 1, 2, 3 ve 4'ten büyük olması yanlışsa bunun değili 4'ten küçük eşittir. Dolayısıyla 4 de olabilir. Şimdi bize hangisi olamaz diye sorulmuş. Arkadaşlar bu toplam en büyük 5 ile 4'ün toplamından 9 olabilir. Dolayısıyla en küçük de buradaki 0 değerini alırken bu değerlerin hepsi olabilir. Fakat 10 değerini alamaz. 14. sorumuzda 3 doğrunun sınırladığı sarı rengi boyalı üçgensel bölgenin alanı FA ile tanımlanmış. İfadelerinin hangileri bir tam sayıdır diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki alanımızı bulmaya çalışırsak burada bir üçgenimiz olup buranın tabanı x gördüğümüz yere a koyarsak burası her zaman 3a. X yerine a koyduğumuzda burası a olup büyükten küçüğü çıkardığımızda tabanı 2a, yüksekliği ise a birim olan bir üçgenimiz mevcut. Ve bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğundan alanımız a kareye eşit olup bu durumda FA fonksiyonumuz da a kareye eşit olacaktır. Şimdi artık buradaki fonksiyonların değerlerini bulmaya çalışırsak a gördüğümüz yere 3 bölü 5 koyduğumuzda karesini aldık, 9 bölü 25 oldu. Artı diyelim 4 bölü 5 koyarsak karesi 16 bölü 25 olup ikisinin toplamı 25 bölü 25'ten bize bir tam sayısını verecektir. Yani birincisi doğrulanmış oldu. İkincide 1 artı 12 bölü 5'in karesi 144 bölü 25 olacak. Ve bunların toplamı da arkadaşlar 169 bölü 25 olup bir tam sayı olamayacaktır. Üçüncüye bakarsak burası 8 bölü 5'in karesi Artı 3'ün karesi 9 olup bir tam sayı ile bir rasyonel sayının toplamı da bize bir rasyonel sayıyı vermeyecek. Yani üçüncüyü de elemiş olursak cevabımız A şıkkı olur. 15. sorumuzda 1'den 10'a kadar olan doğal sayıların bir kısmını kullanarak oluşturulan 10 elemanlı bir veri grubunun modu ve medyanı 3'müş. Yani arkadaşlar en çok tekrar edenimiz 3 olacak ve ortadaki sayımız da 3'e eşit olacak. Bu veri grubunun aritmetik ortalamasının en küçük ile en büyük değerinin toplamı bize sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle en küçük olabilmesi için burada 10 tane değerimiz olup medyan için ortada 2 tane terim olup medyanımız 3 ise ikisinin de 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ve en çok tekrar eden de 3 olacağına göre arkadaşlar bu durumda büyük olan sayılarımızın hepsini en küçük yani 3 olarak alırsak ve diğer sayılarımız da 3'ten küçük olup hepsini 1 aldığımız zaman burada 4 tane terimimiz 1 olurken geriye kalan 6 tane terim 3 olacaktır. Yani aritmetik ortalamamız 6 çarpı 3 artı 4 çarpı 1 bölü 10 tane terimimiz vardı. Buradan 18 4 daha 22 bölü 10 olarak elde edilmiş olur. Bir de en büyük değerini bulmaya çalışırsak arkadaşlar burada da yine ortadaki iki terime 3 demiş olalım. Toplamın en büyük olabilmesi için bu sefer küçük olan sayılarımızın her birini en büyük 3 olarak almış olalım. Ve geriye kalan diğer sayılarımızı ise 1'den 10'a kadar doğal sayılarımız olduğuna göre her birini 10 olarak alırsak en çok tekrar edenimiz de 3. Burada ortanca terimimiz de 3 olurken şimdi bunların toplamı 6 tane 3 artı 4 tane 10 bölü 10 tane terimimiz olduğuna göre 18 artı 40'tan 58 bölü 10'a eşit olacak. Bize bu ikisinin toplamı sorulduğu için ikisini toplarsak 80 bölü 10'dan cevabımız 8'e eşit olur. 16. sorumuzda plastik eşya satan bir mağazada satılan plastik ürünler paketlenerek stoklanıyor. Özdeş M tane ürün iç içe getirilerek bir kutuya konuyor. Yani bir tane kutuda iç içe M tane ürünümüz mevcut ve bu kutulardan N tanesi bir koliye konuyor. O halde arkadaşlar bir tane kolide N tane kutu olurken bunu da N ile çarparsak M çarpı N tane ürün bulunmuş olur. Şimdi bu kolilerden stoklarda tam dolu 20 adet bulunan mağazada, yani bundan elimizde 20 tane varsa burayı da 20 ile çarparsak elimizdeki ürün sayısı 20 çarpı M çarpı N olacaktır. Şimdi bunlardan 4 koli ve 8 kutu plastik ürün satılırsa geriye kalan ürün adedi sorulmuş. Arkadaşlar bir kolide MN ürün varsa buradaki 4 tane kolide 4 MN ürün olacaktır. Ve bu satıldığı için kalan ürünümüz bu kadar olacak. Aynı zamanda 8 tane de kutu satıldığına göre 8 kutunun içinde de bunun 8 katından 8M ürün olurken Bunu da çıkartmış olursak buradan 16mn elde ettik. Eksi 8m'yi ortak olan 8m parantezine alırsak 2n eksi 1 olup cevabımız B şıkkı olur. 18. sorumuzda bir sınıftaki sıra ve öğrenci sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Şimdi arkadaşlar öğrenciler sıralara üçer kişi oturursa x tane sıramız olsun. Bu durumda 3x oturan öğrenci adedi olacaktır. 2 sıra boş kaldığına göre aslında buradaki 2 sırada üçer kişi oturmamış oldu. Dolayısıyla kişi sayımız bundan 6 eksik olacak. Şimdi sınıfa 2 sıra getirtildiğinde toplam x artı 2 sıramız olup her bir sırada oturan öğrenci sayısı birer azaltılınca 3 kişi oturuyordu. Bir azaltılınca 2 kişi oturmuş oldu. Bu durumda x artı 2 tane sıraya ikişer kişi otururken 5 öğrenci de ayakta kaldı. Yani fazladan bir 5 öğrencimiz olacak. Şimdi bunlar birbirine eşitse 3x eksi 6 eşittir. İçeriye dağıttığımızda 2x artı 4 artı 5'ten 9 olacak. Ve buradan x değerimiz 15'e eşit olacak. Bize sınıfta başlangıçta kaç sıra vardır diye sorulduğu için x değerimizi 15 olarak bulmuş oluruz. 19. sorumuzda rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı 3 basamaklı bir doğal sayının onlar basamağındaki rakam diğer basamaklarındaki rakamları ile tam bölünüyorsa buna ortak katlı sayı denir denmiş. Örneğin 2, 6 ile de 4 ile de tam bölünüyor ve ortak katlı bir sayı. En büyük ortak katlı sayı tek sayıdır denmiş. Arkadaşlar en büyük olabilmesi için biz burayı 9 alalım. 9'un en büyük böleni 3 olacaktır. Ve 3 ile tam olarak bölünen bir diğer sayımız da 6'ya eşit olup 936 yazabildiğimiz en büyük sayı olduğuna göre bu da çift olup birinci öncülümüz yanlış oldu. En küçük içinde arkadaşlar bu sefer onlar basamağındaki sayı 1 demiş olalım. 1 tüm sayılarımızı böler. Dolayısıyla en küçük olabilmesi için yüzler basamağına 2, birler basamağına ise 3'ü koymuş olursak buradaki sayının bir asal sayı olduğu söylenmiş. Arkadaşlar bu sayının rakamları toplamı 3'ün katı olduğu için 3 ile tam bölünüyor. Yani asal bir sayı değildir. Bu ortak katlı bir sayı ise A çarpı B 9 ile tam bölünür denmiş. Arkadaşlar buradaki A'nın 3'ün katı, B'nin de 3'ün M katı olduğunu varsayarsak A ile B'yi çarptığımızda 9 çarpı KM olacak. İçinde 9 çarpanı olduğu için 9 ile tam bölünen bir sayımız olacak. O halde cevabımız 20. sorumuzda Seyit ile babası arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Bana yaşınla ilgili bilgi verir misin? 1980 yılındaki yaşımın karesi doğum yılıma eşittir denmiş. Arkadaşlar doğum yılına 1900 AB dersek baba bu yılda doğduğu için 0 yaşında kabul edelim. Şimdi 1980 yılında ise Bunların farkı yaşı 80 eksi AB iki basamaklı sayısı olurken işte bunun karesi doğum yılına eşitmiş. Yani 80 eksi AB'nin karesi eşittir doğum yılı dersek, yani 1900 AB dediğimizde, şimdi arkadaşlar 1900 sayılarda tam kare sayımızı bulmaya çalışalım. Burada 44'ün karesini aldığımızda 4 kere 4 16, elde birimiz mevcut 176. 4 kere 4 16 olup burası da 176 olurken şimdi bu ikisini toplarsak 6, 7 daha 13 olacak. Elde birimizi verdik. 1936 olacaktır. O halde 1936 da 44'ün karesine eşit olduğuna göre 80'den de 36 çıkartırsak burası da 44'ü sağlamış oldu. Yani doğum tarihinin 1936'ya eşit olduğunu bulmuş oluruz. Bizden istenen 2020 yılında babanın kaç yaşında olduğu, o zaman da 2020'den 1936'yı çıkartırsak arkadaşlar buradaki babanın yaşının 84 olduğunu elde etmiş olduk.